Kuru Tıraşı yayınımızda Sabit Yusuf'un kaleminden Gostivar Türk halkı ağzıyla şikayetler repertuvarını dinleyeceksiniz. Bir kaynananın şikayeti.
Duydum ki yaklaşırmış gelinim benden. Salmatmışım gitsen annesinde sabah erkenden yıkatırmışım çimentoları. Bak ştrigoya bir kere. Yani sanar o ki tutacım rafta. Tutsun tutarak. İnsan niçin sevinir ki getirir gelin? De bu işler için. Yardım etsin, silsin, süpürsün, yundursun. A yok bir de iki de gideyim annem de. A gideydin körem sakat. Bu gitmeklerin yoktur sonu. Var iken otursun, isansan evine en yapsın bayın işçe. Hasret gelsin bayın misafir, korkar yapsın hem bir çay. Asar bir burun çak aşağıya. Yok yapsın biraz karşıla gülsün söylesin. Oturur nasıl domuz turişkası. Kosen vurmuşsun babasını. Gene güresin nasıl zayıflanmışlar. Olmuşlar nasıl kuru pastırma. Korsen ni yenilmiş ni iç olmuşlar. Her bir ilagi var iken vurur tepneyle. A biz hep sevinirdik. Derdik gelecek gelin şenletirecek evi. Dur bakasın kışındır geri. Ha gelin getirmişsin ha deccal. Kim ne arar gelin araydı çingene kapılarını.